Onun için Rabbimizden imanı istememiz lazım. Bunu isterken gereğini yapmamız gerekir. Gereği nedir? Gereği evet, vazgeçmektir. Bırakmaktır. Terk etmektir. Neyi? Küfrü. Rabbimizden, onun sevgisinden, rızasından, yakınlığından başka her ne varsa onu terk etmektir, bırakmaktır. Gönlümüzden çıkarmaktır. Sahibine teslim etmektir. Emaneti sahibine teslim etmektir. Evet, mal da senin, can da senin, evlat da senin, ana baba, eş de senin, dünya da senin, ahiret de senin, ben de sana aitim. Senden geldik, dönüşümüz sanadır dememiz gerekir. Bunu söylerken bütün gönlümüzle söyleyip gönlümüzün bunu tasdik etmesi gerekir ki doğru söylemiş olalım, dolayısıyla vazgeçmiş olalım. La ilahe deyip illallah diyebilmiş olalım. Onun için eğer birinin gönlünde en önde her şeyi kurban edecek, feda edecek, her şeyden vazgeçebilecek bir aşk, bir muhabbet yoksa, vazgeçemediği bir şey varsa, bundan vazgeçemiyorum, bunu bırakamıyorum, terk edemiyorum. Eğer diyorsa, özellikle tabii kardeşlerimize söylüyoruz, vazgeçtim zikrini yapmaları gerekir. Her neden vazgeçemiyorsa, vazgeçtim ya Rabbi, bundan vazgeçtim, şundan vazgeçtim, vazgeçiyorum ya Rabbi. Vazgeçiyor, seni tercih ediyorum. Vazgeçiyor, sana teslim ediyorum. Her şeyden vazgeçiyorum, canımdan da vazgeçiyorum. Vazgeçmediğim bir tek sensin demek gerekir. Onun için bırakıyorum, her şeyi bırakıyorum. Bırak, senin için bırakamayacağım, terk edemeyeceğim, vazgeçemeyeceğim hiçbir şey yoktur ya Rabbi diyoruz. Dememiz gerekir ki mümin olalım, Rabbimizi seçmiş olalım, tercih etmiş olalım. Onun için öyle buyurmuştu. Allah dilediğini zatına seçer. Kimi seçiyor? Zatını seçenleri. Seni seçiyorum. Senin için her şeyden vazgeçiyor, her şeyi sana kurban ediyorum diyenleri seçiyor. Çünkü Allah'ın fiili kulun fiiline göre tecelli ediyor.
Bu manevi fiil içindi. Kul Rabbini seçince, onun için yanlışları bırakınca, küfrü, şirki, nifakı bırakınca, kibri, riyayı, hasedi bırakınca nefsinden vazgeçmiş oluyor. Nefsi tezkiye, temizlenmiş oluyor. Dolayısıyla ruhun nuru nefse tecelli ediyor, aksediyor. Nefis bütünüyle nurlanıyor. Nefis bütünüyle ruhun nuruyla nurlandığı için o da Rabbini ister, o da hayır yolunda koşmayı ister. Hayrı yapmak, hayır yolunda koşmak, hayırda yarışmak ona ağır gelmez. Bunun için de mutlaka bir nefis tezkiyesinin olması gerekir. Sırat-ı müstakimde bir yolculuğun olması gerekir. Yoksa birden vazgeçtim demekle ondan kurtulamıyoruz. Vazgeçmeye çalıştıklarımızdan kurtulamıyoruz. Evet, bir çaba gerekir, bir gayret gerekir, bir yolculuk gerekir. Dolayısıyla bir aşk, bir muhabbet gerekir ki o Allah'a olan aşkımız, muhabbetimiz vazgeçemediklerimize, vazgeçemediğimiz, sevdiğimiz şeylere, sevdiklerimize galip gelsin. Galip olan Allah'tır. Kulunu galip kılan Allah'tır. Eğer kul Rabbinin sevgisini, yakınlığını, dostluğunu tercih ederse, elbette ki bu onun imanına göredir, aşkına, muhabbetine göredir. O zaman vazgeçemediği, bırakamayacağı hiçbir şey yoktur ve hiçbir şey olmaz. Zaten sonuç itibariyle hepsini bırakmayacak mı? Bırakacak. Ona ait bir şey var mı? Yok. Bu zor şey mi? Elbette ki zor şey. Onun için bir yolculuk, manevi bir yolculuk gerekir. Vuslat yolculuğu gerekir. Rabbine yaklaştıkça vazgeçer. Neden vazgeçer? Önce iradesinden vazgeçer. İşe oradan başlaması gerekir. Yoksa başarılı olamaz, başaramaz. İradesinden. İradesini Allah'a teslim etmesi gerekir. Rabbim ne dediyse o demesi gerekir.
Rabbim neyi emretmişse doğru odur, hak odur, güzel odur. Benim için hayır olan odur. Önce bunu kabul edip, iradesini Rabbine tercih edip, Rabbinin vahyi karşısında fikir beyan etmemesi gerekir. Allah ayet-i kerimede öyle buyuruyordu. Müminler Allah ve Resulü bir konuda hüküm verdiğinde fikir beyan etmez, fikir beyan etmez, onlara yakışmaz dedi. Fikir beyan etmezler. Böyle bir şey mümine yakışmaz dedi. <clears throat> Gerçek müminler Allah